Böyle gelin. Abi buyur.
Zeytinburnu'nun gerçekten gül yüzlü, güler yüzlü, Yusuf yüzlü, Yavuz yürekli, Zeytinburnu'na hizmet aşkıyla yanıp tutuşan değerli dostlarımız, değerli hanımefendiler, beyefendiler, demokrat ruhlu, yiğit ve güzel insanlar. Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim. Şimdi hemen yanı başımda bulunan Demokrat Parti'nin Merkez Yönetim Kurulu üyesi, Zeytinburnu'nun medarı iftiharı, hepimizin sevdiği güzide bir insan, değerli bir dostumuz, Zeytinburnu için kalbi çarpan mimarımız, baş tacımız Sayın Süleyman Uluocak ve onun yanında yine Demokrat Parti'nin belediye başkan adayı, benim müvekkilim, can dostum, en az 20 yıldır tanıdığım dostum, abim, İlhan Pehlivan abimiz, Temel abimiz, birbirinden değerli dostlarımız, hepiniz buradasınız. İnanın onur duydum, gurur duydum. İyi ki bir aradayız, iyi ki birlikteyiz, iyi ki Zeytinburnu için kalbimiz birlikte atıyor. Yine sağ yanımda sizinle birlikte yol arkadaşlığı yapan, bizimle birlikte olan, hiçbir zaman biz ayrılmadık zaten. Her zaman Türkiye deyince, bayrak deyince, vatan deyince sizin gibi kalbi çarpan ve bugün de bizimle birlikte yol arkadaşlığı yapan değerli meclis üyesi adayımız Sayın Ahmet Çelik de aramızdalar. Ben hepinizi ayakta alkışlıyorum. Efendim, var olmak akıl, kalp, gönül ve el birliğiyle oluyor. Kalbini, aklını, yüreğini, bileğini, elini birleştirenler güçlü oluyorlar. Dilde, fikirde, işte birlik yapanlar güçlü oluyorlar. Birlikte rahmet, ayrılıkta azap var. Bu söz şu anda burada tecelli etti. Çünkü birlik ruhu buraya yansıdı. Bu güzelliği oluşturduğunuz için, şu birlik ruhunu burada paylaştığınız için ben hepinize minnettarım. Hepinize ayrı ayrı canı yürekten, kalben teşekkür ediyorum. Hepimiz Zeytinburnu için uğraşıyoruz. Çünkü Zeytinburnu'nda yaşıyoruz. Zeytinburnu'nda doyuyoruz. Zeytinburnu'nda çalışıyoruz. Birileri etrafımızdaki Büyük büyük yapılara Zeytinburnu ismini verdiremese de, birileri 16-9'ları görmezlikten gelip birileri küsse de, birileri kendi hesaplarına binaları dikse de, Zeytinburnu ismini hiçbir yere verdirmese de, duvarlara artık banka olarak yazdıran ama gerçekte marka olamayan, oldurtamayan bu iradecilerden, bu idarecilerden kurtulmanın zamanı geldiğini hepiniz şu birlikteliğinizde göstermiş oluyorsunuz. Ben öyle inanıyorum. Eğer gerçek marka isek, gerçek marka ise Zeytinburnu neden 16-9 Bakırköy sahil yolu diye reklam verdi? Neden Real İstanbul Merter E5 kenarı diye reklam verdi? Neden Sahil Park evleri İstanbul'un denize açılan yolu diye reklam verdi? Neden hiçbirisi zeytin evleri, Zeytinburnu evleri demedi? Ve idareciler önüne gelen projelere, imar izinlerine, arkadaş sen buraya zeytin evleri diyorsan veya Zeytinburnu evleri diyebiliyorsan, bunu da ilan edebiliyorsan, televizyonda, basında, görsel medyada bunları ifade edebiliyorsan, ben sana ruhsat veriyorum, izin veriyorum iradesini neden gösteremediler de maalesef ki kamu gücünü kullanarak Zeytinburnu'nun muhtelif yerlerindeki binaların cephelerine artık bir marka. Artık 16 yıl sonra, 16 yıl sonra artık marka. Kimse Zeytinburnu isminden utanmasın. Zeytinburnu'nda 3. sınıf insanlar yaşamıyor. Zeytinburnu'nda sizin gibi gül yüzlü, güler yüzlü, gerçekten huzurlu, refahı arayan, mutluluğu arayan, güveni arayan insanlar yaşıyor. En iyi seviyede yaşamayı hak eden gerçek manada Zeytinburnu İstanbul'un beyefendileri, hanımefendileri, o ecdadın yiğit evlatları yaşıyor. Siz hepimiz en güzelini hak ediyoruz. En güzel bir şekilde yaşamayı hak ediyoruz. Bunu ben söylüyorum. Bunu ifade ediyorum. Biz 13 mahallemizde anket yaptırdık. 1054 denekle birlikte yapılan anket sonucunda %41 oranında insanımız uyuşturucudan şikayetçi olduğunu gördük. Bakın bu bizim kanayan yaramız. Gençlerimizi zehirleyen, gençlerimizi bataklığa sürükleyen bunlara dur demenin zamanı gelmiştir. Bakın bu bir irade meselesidir. Bu bir duruş meselesidir. Bu dik duruş meselesidir.
Tabii ki emniyet çalışıyor. Tabii ki narkotik çalışıyor. Bunlarla mücadele veriyor. Ama biz irade koyarak belediyeyi aldığımız zaman buna sağlam bir şekilde, net bir şekilde, dik bir tavırla irademizi ortaya koyarak sokaklarımızda ortaokul seviyesine kadar inen o gençliğimizi zehirleyen bu zehir tacirlerinden mutlaka gençliğimizi korumak zorundayız. Gençliğimize hizmet etmek zorundayız. Gençliğimizi bu bataklıktan kurtarmak zorundayız. Evet, iddia ediyorum ki bizimle birlikte, yani hepimiz birlikte olup bu işe net bir irade koyduğumuz an, ki koyacağımızdan kimsenin şüphesi olmasın. İşte o zaman Zeytinburnu'nda o uyuşturucu baronları, o torbacılar, o kötü insanlar Zeytinburnu'nu terk etmek zorunda kalacaklar. Evet, biz Zeytinburnu'na sahip çıkacağız. Biz insanımıza sahip çıkacağız. Yunus Emre öyle diyor ya, ete kemiğe büründüm, Yunus diye göründüm. Bir ben var benden içeri diyor. Cenab-ı Allah da diyor ki, yere göğe sığmadım, mümin kulumun kalbine sığdım diyor. Yani insanın içi hak, dışarısı halk. Halka hizmet, hakka hizmet. Biz bu şuurdayız. Sizin gibi, siz de böyle diyorsunuz. Siz biz yok, çünkü biz olduk, birlikte olduk, bu gücümüzü ortaya koyduk. Çünkü biz yaratılanı yaradandan ötürü seviyoruz. Beni de seni de yaradan Allah. Ben seni nasıl sevmem arkadaş? Peygamber Efendimiz öyle buyuruyor. Birbirinizi sevmedikçe gerçek iman etmiş olamazsınız. Gerçek iman etmedikçe de cennete giremezsiniz. Biz Zeytinburnu'nda yaşıyoruz. İnsanımızı seviyoruz. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın sözünün arkasındayız. Tıpkı sizin gibi demokrat bir tavırla, milli bir duruşla, net bir Zeytinburnu aidiyet şuuruyla hizmete talibiz. Sizinle birlikte olmaktan, şu anda bir olup iri olup diri olmaktan onur ve gurur duyduğumu ifade ediyorum. Sözleri gerçekten çok sevdiğim, gıptayla baktığım, çalışmalarına özendiğim medarı iftiharımız, Zeytinburnu'nun mimarı, gerçek, gerçek dost Süleyman Uluocak'a bırakıyorum. Saygılar sunuyorum.
Evet, önce bize ev sahipliği yapan Milliyetçi Hareket Partisi Teşkilatı'na, bu teşkilatın eski ilçe başkanı, şimdi belediye başkan adayı Avukat Fethi Ahmet Alpaslan, meclis üyesi arkadaşlarım ve ilçe yönetiminde bulunan Milliyetçi Hareket Partisi teşkilat arkadaşlara teşekkür ederek başlamak istiyorum. Biz Demokrat Partisi camiası olarak kendimize yakın hissettiğimiz Milliyetçi Hareket Partisi ilçe çalışmalarına hem destek verelim hem de nezaket ziyareti yapalım diye ilçe belediye başkan adayımız İlhan abiyle beraber buraya geldik, meclis üyesi arkadaşlarımızla beraber. Tabii demokrasinin vazgeçilmez unsurları var. Bunların en büyükleri siyasi partiler. Yani siyasi partiler güçlü olacak. Güçlü demokrasi için Bu olgular cereyan edecek. Tabii şimdi var mı o? Yok. Çünkü büyük, güçlü bir iktidar var. Yani çok güçlü bir iktidar demokrasinin de işlemesine engel oluyor. Onun için biz demokrasi işletmemiz lazım. Burada ben hem Milliyetçi Hareket Partisi hem de bizim Demokrat Parti camiasını kutluyorum. Çünkü yok bir şeyde büyük mücadele veriyorlar. Demokrasi mücadelesi veriyorlar. Bugün tabii yerel bir seçim var ama yerel seçim havası bir genel seçim havasına büründü. Adaylardan çok siyasi partilerimizin liderlerini görmeye başladık. Halbuki biz isteriz ki Zeytinburnu Belediye Başkan adayları, yani İlhan Pehlivan olsun, Avukat Fethi Ahmet Alparslan olsun, demin bizi burayı beraber ziyaret ettiğimiz Mimar Fazlı olsun, şu andaki belediye başkanı Murat Aydın olsun, bir yuvarlak masa olsun. Yani yuvarlak masada, yani sizlerin şahitliğinde, yani basının değerli temsilcilerin şahitliğinde Zeytinburnu sorunları tartışılsın. Yani sadece Zeytinburnu, İstanbul sorunları tartışılsın. Ama biz bunlardan uzaklaşıyoruz. Ne var? Gündem genel siyasete döndü ama biz yereli konuşmamız lazım. 30 Mart'ta bir yerel seçimler var. Tabii bunun önemli şeyi 30 Mart'a kadar, 30 Mart sabahına kadar, yani 29 Mart akşamına kadar biz bütün seçmenlerden, yani belediye başkan adaylarımız olsun, ilçe başkanımız olsun, herkesten isteyeceğiz. Ama 30 Mart'ta sandık tecelli gösterecek, kim olursa ona da saygı göstereceğiz. Yani en önemli şey demokraside sandığa saygı göstermek. Bu noktada biz çok çalışmamız lazım. Yani siyasi partilerin çalışması lazım. Sandığa arkadaşlarımızı götürmek lazım. Şimdi bazen şunu yapıyor. Biz istikrardan bahsediyor. Diyor ki istikrar ama bizim Zeytinburnu'nda 15 yıldır AK Parti iktidarda. Yani biraz da yorulmuş bir tavırları var. Yenilemek lazım. Ben burada çıkan diğer muhalefetteki arkadaşlarla beraber güzel çalışmalar var. Tebrik ediyorum. Tabii bir kişi kazanacak. Bu herhangi bir siyasi parti olabilir. Milliyetçi Hareket Partisi olabilir, Demokrat Parti olabilir, AK Parti olabilir, Cumhuriyet Partisi olabilir. Biz onlara da saygı duyacağız. Yani güzel çalışmalar olacak. Ama bizim önceliğimiz şu var. Zeytinburnu olmalı. Biz Zeytinburnu'nda bütün siyasi partilerin bir ayrım yapmadan hep bir aradayız. Ama gönül istiyor. Demin söylediğim gibi inşallah son hafta basınımızın değerli temsilcileri bunu organize ederlerse, belediye başkan adaylarıyla bir yuvarlak masa toplantısı olursa Zeytinburnu sorunlarını, yani Zeytinburnu seven arkadaşların da o bulunacağı, belki belediye başkan adaylarının da sorulacak bir toplantı düzenlenirse de güzel olur. Tabii Zeytinburnu sorunları çok. Başkanımız onlara değindi ama en büyüklerinden bir tanesi söyleyeyim. Yani Zeytinburnu kentsel dönüşümde odaklanması gerekirken çok kötü örnekler oldu. İnşallah bu örnekler 30 Mart'ta iktidara gelen arkadaşlar bunu telafi ederler. Şimdi çok İyi şeyler oluyor. Yani biz iyi şeyleri anlatmakla mükellef değiliz. Onları kendi siyasi partideki arkadaşlar söylüyor. Biz eksikleri söyleyeceğiz. Biz bazen söylüyoruz ki yani şu yapılmasın, diyorlar ki niye yapılmasın? Mesela ben bazen her zaman diyorum ki 3. Havalimanı İstanbul'un ihtiyacı yok, 3. Havalimanı. Türkiye'nin ihtiyacı yok. Neden? Türkiye'nin İstanbul'un iki tane büyük havalimanı var. Hem Yeşilköy Atatürk Havalimanı hem de Sabiha Gökçen Havalimanı ve Türkiye Cumhuriyeti kendi parasıyla 10 milyar dolar gibi para yatırdı buraya. Yani hiç dışarıdan almadı. Bütün emeğini verdi. Şimdi biz bu havalimanlarını atıl olarak bırakacağız. Özellikle Yeşilköy Atatürk Havalimanı'nı yıkacağız. Zeytinburnu'nun iki saatlik ilerisinde İstanbul'un su havzalarında, Karadeniz'in kıyısında üçüncü dünyanın en büyük havalimanı yapacağız. İhtiyacımız o ihtiyaç olduğu zaman yapmak lazım. Niye? Çünkü oralar bizim su havzamız ve ormanlarla kaplı bir alanımız. Üçüncü havalimanı yaptığımız zaman buradaki Yeşilköy'deki atıl olan havalimanının arazisinde büyük TOKİ müteahhitleri, yani bugün medyaya yansıtan oralar inşaat yapacaklar. Biz ona karşıyız. Yani bir şey yapılmasına karşı değiliz. Sadece ihtiyaç olmayan bir şeyi sadece dayatmayla yapılmasına karşıyız. Tabii bu ne olacak? Biz gücümüzle, basındaki temsilcilerimizin bize verdikleri oranla sesimizi duyuracağız. Ben buradaki basın temsilcilerinin hepsine teker teker isimlere saymadan teşekkür ediyorum. Sesimizi Zeytinburnu İstanbul'da duyuruyorlar. Bu çok önemli. Genel medyaya çıkamazsınız arkadaşlar. Yani genel medya bir iki siyasi parti tarafından bölüşülmüş. Yani ne Milliyetçi Hareket Partisi, yani iktidarda olmasına rağmen Milliyetçi Hareket Partisi'nin Kazlıçeşme'deki mitingini hiçbir televizyon kanalı göstermedi. Halbuki Başbakanımızın hükümeti ilgilendiren bir konu olmamasına rağmen ilçe başkanları, il başkanları yapmış olduğu toplantı 23 kanal canlı olarak veriyor. Yani bununla mücadele etmek kolay değil. Onun için halkı inmek lazım. Ben bugün buradasınız. Ben hepinizi tebrik ediyorum. Teşekkür ediyorum. Belediye başkanları adaylarımıza da yollar açık olsun diyorum. Katkınıza teşekkür ederim.
Gerçekten sevdiğim, kalitesini asla tartışmadım. Demokrat Parti'nin belediye başkan adayı İlhan Pehlivan'a güçlü bir alkışla.
Arkadaşlar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Değerli avukatımız, avukatım daha doğrusu Ahmet Alparslan Bey'e bu çıkmış olduğu yolculukta Allah hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum kendisinden. Biz dedi başkanın daha önceden açılış konuşmasında yaptığı gibi Zeytinburnumuzun değerlerine önem vermeliyiz. Ben buraya geleli yaklaşık 50 yıl oldu. Küçük yaş, 5-6 yaşlarında gelmişim Giresun'a. 50 yılımızı verdik burada. Zeytinburnumuzun hep utanılacak dediği gibi, kendisi ifade ettiği gibi ön plana çıkartmıyorlar. Hep başka yabancı isimlerle beraber herhangi bir sitelere, işte bulundukları parklara isimler vererek bizim kültür şeyimizi Yozlaştırıyorlar. Halbuki hep kültür kültür diyoruz. İslamiyet'ten bahsediyoruz. Kendi değerlerimizi kendi ayaklarımızla çiğniyoruz yani. Hani kendimizi çok kültürlüyüz, imanlıyız diyen insanlar tutuyor hep yabancı kelimeler, yabancı isimler adı altında bu tür bir şekilde sitelere isimler koyuyorlar. Biz de sizin gibi bu, yani çok fazla konuşup çok şey söylemenin herhangi bir şeyi yok. Önemli olan hepimiz yaşadığımız mahalle kendi yerlerimizi görüyoruz. Ne halde olduklarını biliyoruz. Sayın Başkan'ın dediği gibi 15 yıldır Zeytinburnu 1999'dan 2015 yıl olarak kentsel dönüşüme adaydı. Fakat bizim kentsel dönüşüme aday olan Zeytinburnu'muza tuttular, kaldırımları yıktılar, normal kaldırımlarımızı yıktılar, kaldırım yaptılar arkadaşlar. Parasını bizden alıyorlar. Yolları yıktılar, yolları parke taşı döşediler, bizden alıyorlar. O zaman bunun ne kıymeti var yani? Yıkılıp yapılacak olan bir kentin bu kadar masraflar, milyonlarca dolar harcamanın ne anlamı var yani? Bunun hepimiz bilmemiz lazım. Buna sahip çıkmamız lazım. Ona göre karar vermemiz lazım. Ben ifade ederim bu kadar yani. Hepinize teşekkür ederim.
İçin huzurda kendilerine teşekkür ediyorum. Her birinize ayrı ayrı yürekten teşekkür ederken buyurun efendim.
Zeytinburnu'nda hiç parkımız yok başkan. İnşallah iktidara gelince park sözü verin bize.
Efendim mutlaka bu bizim ana sorunumuz zaten.
Gökalp'te hiç mesela yok.
Şimdi efendim mevcut belediye başkanlığı parkları 32 milyara kiralıyorlar biliyorsunuz. Yani bunların anlayışında, kafasının arka planında, zihniyetlerinde her yerde beton yapmak, AVM yapmak, bina yapmak, Real İstanbul gibi eski ilçe başkanlarına önce yeşil alan olarak gösterip satıp sonra imara açıp blokları diktirmek var. Bunların zihniyetinde bu var. Bizim zihniyetimizde de sosyal donatı alanı olan, ada bazında imarlı ve insanların o akıllı ev diye tabir ettikleri, altında otoparkı olan, parkı bahçesi olan, çalışan anne babaların çocuklarını vereceği, altında kreşi olan ve güvenliği olan siteler yapmak. Kentsel dönüşüm, gerçek kentsel dönüşüm budur. Yoksa binalara yazı yazın, efendim binalarınızı mantolayın, boyayın, kaldırım parası ödeyin demek de belediyecilik olmaz. Belediyecilik üretkenliktir, belediyecilik şeffaflıktır, belediyecilik aç ve açıkta kalana kucak açabilmektir. Bakıyoruz ki ne açta kalana ne açıkta kalana kucak açmayan, bilakis ceza gönderen bir belediye anlayışı var. Bu anlayışı el birliğiyle Bu 30 Mart'ta yeneceğiz ve yıkacağız. Şimdi 30 Mart seçim tarihi. 30 Mart Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri'nin doğum tarihi. 30 Mart Fethi Ahmet Alparslan'ın da doğum tarihi. Yani bir tevafuk var burada. Yanlış anlaşılmasın. Ben sizi canı yürekten böyle kalben birlikte hissediyorum. Fatih öyle demiş ya, Kazlıçeşme'de otağ kurmuş. Demiş ya İstanbul beni alır ya ben İstanbul'u alırım. O Fatih, bu da Fethi. Biz de diyoruz ki ya Zeytinburnu bizi alır ya da biz Zeytinburnu'nu alırız.